Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi GTA San Andreas'tayız ve bugün GTA San Andreas'ta sizlere gizli silah yerleri göstereceğim. Sıfırdan bir bölüm save açtım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar oyuna avantajlı başlamanız için veya merminiz bittiğinde falan gizli silah yerlerini göstereceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar. İlk silah yerimiz şimdi Sweet'in ev var görmüş olduğunuz gibi. Şu çatıya zıplıyoruz arkadaşlar. Şuradaki çatıya zıpladık. Sonra şuradaki çatıya zıplıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen hop. Sonra burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane Tec 9, 50 mermilik bir Tec 9 var. Bunu gelip alabilirsiniz. Şimdi ikinci silah yerimiz buradan şuraya atlıyoruz arkadaşlar. Çatıdan direkt. Evet, şurada da bir tane tabancamız bizi karşılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tabancamız burada. Yani az mermisi yok, bu idare eder oyunun başında size. Zaten istediğiniz zaman gelip alabilirsiniz. Şimdi abi oyunun başında efsane bir şey göstereceğim şimdi size. Efsane bir çelik yelek yeri var. CJ biraz yoruldu, bekle. Heh. Şuraya arkadaşlar gidiyorsunuz. Şu Sweet'in evinin yanından. Abi bak şurada bir tane çelik yelek var. Şimdi görmüyorsunuz tabii, şu duvarın arkasında. Şöyle bir gidelim hadi bakalım. Hop. Hop. Evet, CJ biraz yoruldu aslanım. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi evet çelik yeleğimiz var. Bu oyunun başında arkadaşlar böyle görevlerde çok işe yarar yani bu çelik yelek. Cidden güzel bir şey. Bu arada GTA San Andreas artık atacağım yani az çok. Cidden çocukluğumun oyunu ya. Bayağı oynuyordum eski bilgisayarımda falan, neyse. Evet, arkada polisler falan, ne oluyor abi? Şimdi şuradan bir çık abi. Şimdi bir tane arkadaşlar kürek var. O küreğe de bir gidelim. Bir CJ bir dinlensin arkadaşlar azıcık. Burada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 300 abone aşırı az kaldı. 5 abone falan kaldı. 3 abone, 5 abone falan öyle bir şeyler. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ryder'ın evinin arkasında bir tane de küreğimiz bulunmakta. Şimdi şöyle şuradan çıkarım. Tam böyle bu arayol var ya arkadaşlar. Bakın buraya zıplıyorsunuz. Sonra şu duvara zıplıyorsunuz ve çıkıyorsunuz abi buraya. Ve şurada bizi bir tane grafiti karşılıyor. Ve arkadaşlar şöyle inelim. CJ'nin evine gireceğiz. Zaten bunu çoğu kişi biliyordur CJ'nin evindekini. CJ'nin evinde bir tane arkadaşlar kamera var. Onu da alalım. Ama işte üst katta kamera var. Herkes biliyordur zaten. Şimdi görev var. Ben giremiyorum arkadaşlar. Aa, şurada arabamız var. Neyse Ryder'ın arabasını alalım. Şimdi arkadaşlar binelim abi. Şunu kapatalım abi. Telif melif yemeyelim. Aynen. Haritaya giriyoruz arkadaşlar. Haritadan Bakın tam şuraya gideceğiz. Sizde açıktır herhalde tabi oyunun başından başlıyorsanız falan. Ben de mavi de açık tabi. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Ben de mavi olarak gözüküyor oralara gitmediğim için şuraya. Bakın şöyle böyle aç parantez gibi bir şey. Yani parantez gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle üçgen bir yer var. Buraya gideceğiz arkadaşlar şimdi. Şimdi seri bir şekilde gidelim arkadaşlar. Orada da güzel şeyler var ve en sonda arkadaşlar, en sonda gideceğimiz yerde çok güzel var. Bu arada oraya gitmeden önce bakın şuradan çıkıyorsunuz. Bakın şöyle ileri gidiyoruz. Orada bir tavukçu var değil mi? Çoğunuz biliyordur zaten. Tavukçu var. Şimdi o tavukçuna tamam bak şöyle gidiyoruz. Burada değil, ileride tavukçunun bak burada ammunition silahçı var. Bunun tam solundan dönüyoruz. Ve bu <clears throat> zaten hikayenin başlarında da var. Emmet arkadaşlar. Burada bir tane tabancamız şu an yok. Niye yok? Çünkü ben oyunun başından başladığım için. Yoksa orada bir tane tabanca var. Siz tabi o Emmet görevini yaptıysanız. Biliyorsunuz Emmet görevi işte. Big Smoke'da gidiyoruz burada. Şişe vuruyoruz. O görevi yaptıktan sonra burada tabanca çıkıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada gelmişken şunu da yapalım. Polis kızar mı bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Şurayı boyayalım. Oyunun başında. Boyanmıyor mu? Ha, boyanıyor. Aa, vallahi polis geldi. Sıkıntı yok. Kaç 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 kaç. Şimdi işaretlediğimiz yere gidelim arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Polis hilesi yazardım ama unuttum abi. Polis hilesi nasıl unuttum lan? Bilirdim. Neyse. A, E, Zak mıydı? Doğru. A, E, Zak mı? Polisi de başımızdan giderelim. Şimdi arkadaşlar işaretlediğimiz o üçgenli yere gidiyoruz. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Evet geldik, zaten yakın CJ'nin evine de. Şimdi arkadaşlar bakın tam şurada. İnelim abi şurada. Ve burada bir tane testeremiz bizi karşılıyor. Ne? İleride miydi? Ha şurada, şurada lan. Şurada bir yerde. Ha şurada. Kusura bakmayın, şurada arkadaşlar. Direkt girişte. Şurada arkadaşlar mavi kulübenin yanında bir tane testere var. Şöyle tava basalım. Grafitimiz gitti. Yani kürek gitti, testere geldi. İkisi de aynı cins olduğu için. Şimdi arabamızı alalım arkadaşlar ve havalimanına gidiyoruz. Son olarak havalimanında efsane bir silah var. Havalimanı şurasıydı. Şurası. Aynen. Gidelim arkadaşlar, hemen şu arabamızı bir alalım.
Ve havalimanı zaten yakın arkadaşlar oraya. Seri bir şekilde gidelim. Şuradan ileriden gideceğiz arkadaşlar. Yani böyle videonun devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem ben eğleniyorum GTA San Andreas çekerken falan. Hem de zevkli yani. Umarım seversiniz. Şimdi şöyle bir gidelim. Şimdi havalimanına oyunun başında giremiyorsunuz. Bakın gidiyorsunuz. Buraya sadece bakın. Yazmadı altta. Buraya sadece pilotlar girebilir diyor bakın üstte. Bu alan sadece pilotlara ayrılmıştır. Abi arabanızı alıyorsunuz bakın şu kenarda. Şu kenara koyduk benim koyduğum yere. İniyorsunuz. Arabanızın üzerine atlıyorsunuz. Buraya atlıyorsunuz ve şuradan da şuraya atladığınızda şu an havalimanındayız arkadaşlar. Oyunun başında havalimanına bu şekilde girebiliyorsunuz. Havalimanında arkadaşlar efsane bir silah var. Şimdi siz de göreceksiniz yani fevkalade yani. Oyunun başında bu silahı alırsanız cidden bu gösterdiğim silahları alırsanız ve son olarak bu göstereceğim silahı alırsanız, onu bilsene. Cidden çok avantajlı başlarsınız arkadaşlar. Dur radyoyu kapatalım. Abi nasıl kullanılıyordu bu ya? Abi unuttum. Ben bilmiyorum ki bunu kullanmayı. Allah Allah kaç. Lan in in. Şunu ver bakalım. Oha patlamadı. Neyse sıkıntı yok. Arabayla gidelim abi seri bir şekilde. Şu ileriye gidiyoruz arkadaşlar. Çok yakın. Radyo kapat abi ya. Abi bakın şimdi şu ileride bakın. Bu değil. Bunun ilerisinde arkadaşlar bakın gidiyoruz. 3 tane bakın böyle rampa var. Uçakların kalkmasını destekleyen diyebiliyorum. Rampa var ve hazır mıyız silaha bakın. Şu silah. Şu an bakın gösteriyorum. Ve bu rampalarda abi namı değer arkadaşlar. Her oyundan bildiğimiz ve GTA San Andreas'ın kralı M4 var arkadaşlar. M4. Ve fena da mermisi yok. Bu arkadaşlar böyle bu silahları alıp kullanırsanız oyunun başında cidden avantajın yani dibine vurursunuz yani. Cidden ilk görevleri rahatlıkla geçersiniz. İstediğiniz zaman gelip bu silahları buradan alabilirsiniz. Bakın sayıyorum. Yani testere var. Yani kürek de olabilir. Siz küreği tercih ederseniz. Testere var. Sonra tabanca var. Fena fena değil mermileri bu arada oyunun başına göre. Tabanca, Tec 9 ve M4'ümüz var. Bir de grafitimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını isterseniz arkadaşlar bunun ikisini, üçünü, dördünü çekebiliriz yani. Daha çok silah yerleri var. Tabi bu videoya sığdırmadım. Eğer severseniz like atarsanız devamı gelir. Umarım videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.